Şanlı Diyarlar'dan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, mekana hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Dün akvaryumu inceledik. Bugün ise Lost River'dayız. Evet arkadaşlar, beta'dayız şu anda. Ee, yeni eklentiler geliyor biliyorsunuz. Normalde burada bizim e, Ghost Leviathan'ın olması lazım. Sesi mesi sağa sola eklendi, çıkıyor ara sıra. Ama şu anda kendisi yok. Ama şöyle bir şey var. Beta'ya artık Lost Leviathan'ı önceden çağıramıyorduk. Ee, kod sisteminde e, yeri yoktu. Hala eksikler, eksiklikler var bildiğim kadarıyla. Şuradan spawn artık işliyor. Ghost Leviathan mıydı? Yazdığımızda hele üç tane çağırın, bir tane yetmez bize. Yemedi. Spawn değil miydi? Ha pardon. Aynen. Oha! Oha! Adamlar bizi aşağıya pöstürttüler. Oy oy oy, aşağı gömüldük. Çıkabilecek miyiz? Çıktık. Neredesiniz lan? Burada olmaları lazım. Aşağı gömdür. Aha. Evet arkadaşlar. Ghost Leviathan'ımızı görüyoruz artık. Arkadaşlar biraz büyükler. Ve biraz tekstür olarak e, problemleri var anladığım kadarıyla. Aha, öteki de çıktı ortaya. Kayboldu. E, tekstür problemleri var. Ondan dolayı, yani kaplamalarında problem var. Ondan dolayı şu anda şeyler, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle dolanıyorlar. Biraz iriler. Şöyle bir şey yapalım. Aa, hareket ediyorlar ama hala. Freeze olmuyor mu bunlar? Şeyimizden çıkabildik mi? Çıktık. Bak buradayım. Kafam geziyor. Kafam iyi. Ama ı-ı. düzgün hareket edemiyorum. Donsalar. Freeze modu var. Bizde şey var mı? Pulsa. Ah. Dur. İki. Bu arada arkadaşlar, bu arada farkındaysanız baya büyükler ha. Çaktırmıyor ama. Ve de ağız tarafına gelirseniz arkadaşlar, arkadaş ısırıyor azıcık. Şu kafana sıkabilir miyim? Evet. Farkındaysanız elemanları e, tekstür içine alamıyoruz. Ve adam harbi büyük. Yani şunun şu boynuzu kadar falanız herhalde. Biraz daha belki küçüğüz. Adamın güzel şeyi var. Şekli şemali. E, ve de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oyun bittiğinde bu arkadaş birazcık bizim başımızın derdi olacak gibi. Çünkü çok fazla saldırgan gördüm ben bunun programını. Ee, bildiğiniz gördüğüne dalıyor. Yani etrafta sürekli balık ölüsü falan oluyor.
Böyle balıkların kanları manları çıkıyor. Bir şeyler, Allah senin cezanı vermesin. Bir şey diyeceğim şimdi olacak. Ben şöyle tavana çıkayım. Bunlar aşağıda gezinsinler. Göremiyorum ya aşağıda. Bak bak arkamdan geliyor. Vay. Muhtemelen bunu da öldürebiliyoruzdur. üç tane var şu anda. üç tane çağırdık. Sevişiyorlar. Muhtemelen çoğalacaklar. Bana mı yürüyorsunuz lan? Ee, gördüğünüz gibi bunlar da buranın sakinleri olacaklar. Pek ama sakin durmayacaklar. Saldırgan bir yapıya sahip olacaklar ve ee, ben söyleyeyim yani Reaper yanında şey kalacak muhtemelen. Hani Reaper yanında böyle ee, uslu bir çocuk kalacak. Çünkü bildiğiniz her yere saldırıyor bunlar. Ee, bu arada bazı arkadaşlar bak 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 gördünüz mü sesi? Hay! Ye bir daha ye beni, bite me. Bu arada neyse ki içine geçemiyoruz. Tırstım la ben. Uzaklaşayım şunlardan. Zaten birbirlerini yemeye çalışıyorlar da yiyemiyorlar. Bunlar birbirlerini yer vallahi ha. Dediğim gibi bana yürüyüp duruyorlar. Kaç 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 kaç. Kaç, gözüne gir, gözüne gir. Yoklar, kayboldular. Ee, bazı arkadaşlar bana şey söylediler. Hani dediler ki ee, ismi neydi onun? Ee, bir pozu daha var şeyin. Ee, Sea Emperor'ın. Onu da görelim diye şimdi Sea Emperor'ın oraya, Sea Emperor'ın oraya gideceğiz. Bir ışınlanma çakalım oraya. Notlarıma göz atıyorum. Hani onu da aradan çıkartalım çünkü ben bir göz attım, cidden güzel bir şeydi. Evet, şöyle gelsin. Uhu bebeğim. Hoppa! Yavrum gel bakayım. Bu arada biz dışarıdayken aşağı yatmış şekilde oluyor bunun şeyi. Ya ben bunu dönüp dönüp izlerim ya. Bir saniye. Seçenekler şu anda en düşükteyim. Şunu bir yükseltelim. Önerilene geçti. En yüksek. Süper. Su kalitesi yüksek. Tamam, geri. Wow, şimdi o şu anda grafikler güzel oldu. Tıt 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 flaşör patlatıyorum. Çap çap çap. Poç diye yiyormuş. <laughs> Dur bakayım, vallahi grafikler gü- Oo, ben ben kusura bakmayın ya, sizi öyle bir grafikle kayıt aldığım için cidden özür diliyorum. Manyakmış grafikleri ya. Abla! Oho, tosuncuma baksana. Şimdi neymiş, şuraya gittiğimizde bu o, şeylere ne elliyorsun diye geldiklerini söylediler.
Buradayım. Neredesin? Aha. Ya çok güzel ya. Bu arada biraz takılıyor, kusura bakmayın. E, tabii ki. Ben şuradan sana bir hızlandırma taraması yapayım. Sen patla bu arada. Vay. Işıklar da tabii yerine geldi şu anda. Grafikler falan daha hoş. Evet arkadaşlar. Açıldı. Korkmuyor bu sefer. Evet, hala yumurta şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Malak. Otonomları bozulmuyor. Arkadaşlar bu ne ya? Dur. Heh, çıktık. Bunun biraz daha hızlı olması lazım değil mi ya? Çok yavaş geliyor gibime geldi. Bildiğin yavaş lan. Heh, hızlandım. Bir şeyler oldu ama nasıl hızlandım bilmiyorum. Uf. Arkadaşlar görüntü on numara, bildiğiniz oktopus modunda, ahtapot modunda sarmış her yeri ve bize bakıyor. Şurada olan bize bakıyor. Yani senin ne yapıyorsun? Senin ebiciğini öptürürüm falan şeklinde. Arkadaşlar bakın şunun kadar falanız. Yani bu, bu dokungacın şu kafası kadar falanız. Yani büyüklüğünü siz hesap edin. Bir arkadaş sormuş böyle ya bu, e, Sea Dragon'dan büyük mü falan diye. Yani büyük canım kardeşim. Harbi büyük. Baksana ya şuna. Ve de uzaktan bakınca bunun iki gözü sanki böyle kısılmış tek bir göz gibi gözüküyor. O daha bir böyle psikopat bir görüntü veriyor. Ve dokungaçları çok çok güzel yapmışlar bence. Hani bunlar adamı alır götürür yani. Yani şu anda dokungacın birinin üstündeki sivilce kadar var mıyım? Yani bayağı bir şeyim. Baksanıza şunun güzelliğine ya. Adamlar dokuda harbiden çalışmışlar ve şöyle söyleyeyim, bu adamın bizi yutmasına gerek yok yani. Kadın ya da adam neyse artık, dişi bu muhtemelen de. Memeleri yok ama. Her neyse. Yani şu gördüğünüz kollar, e, peygamber devesinin kolları gibi. Arkadaş şey gibi ha. Neydi onun adı? Vardı ya döken. Hatırlayamadım şimdi. Ne kasaptı. Unuttum ya. Boş ver. Çok bu şey trend ya, şöyle tuz döküyor böyle fıtır fıtır şöyle. Dur şöyle. Ha şöyle. Onun, onun, onun gibi arkadaş böyle çat kapıp bitirebilir yani. Hani yutması ayrı mesele. Tek lokma değil yani. Direkt tek lokmaya direkt yuttuğunda falan direkt mideye buluruz. O ayrı mesele de. Yani şu kollar arkadaşlar Cyclops'u ne yapar siz bir düşünün. Şuraya bir tane Cyclops çağıralım mı ya? Neydi? Şöyle miydi?
Alın size Cyclops. Yani gördüğünüz gibi bu adamın şeyinin, o bu adamın şu kıskacının bir tanesi kadar Cyclops. Yani adam iki kıskaçla alıp kötönk diye ikiye kırabilir yani. Gayet ee, değişik bir görüntü olur. Hani ben istemezdim yani. Ve bunu şey olarak görüyorum acaba. Dur bakayım. Hemen şunu bir test etmek istiyorum. Bakın şu an tekrar buraya geçtiğimiz için bu ha resetlendi bakın. Esasında biz girmeden önce Sea Emperor burada bekliyor. Vay, sırtı güzelmiş. Şuradan masaj yapayım mı? Abla masaj yapayım mı abla? Lop içine giriyoruz ama şu anda tekstürleri tamamlanmamış durumda. Şurası zaten çok komedi ya. Gözünün içinden geçtim. Gözüne gireyim, gözüne gireyim. Hani yani, <laughs> yani şu anda atıyorum. Hani Cyclops'a dur ya, şuradan direkt yukarıya gidelim. O tekrar canlanır ya. Şey orada mı? Değil. Neydi? Warplayalım ya. Uğraşamayacağım yukarı çıkmakla. Zaten kullanmışız. Niye kullanmayalım dibine kadar? Eksi bin dört yüz. Bu arada bu kodları da hiçbir yerden bulmadım. Kendim aldım. Evet. Kendim yaptım pardon. Hop. Şimdi tekrar muhtemelen canlanacak. Şuradan çıkacak, bize bakacak. Evet. Oo, geliyor. Koydum elimi. Hah, ben orada değilim. Nereye bakıyorsun? Ha? Sistem bozukluğunu yiyeyim ben senin. Bak ensene ışık tutarım ha. Ama şu duyargaçlar da gayet güzel. Dead Space'teki iltihaplı şeylere benziyor. Tamam sen takıl. Ben şey yapmayı düşünüyorum bu arada. Şunun içine girip, evet, şunun içine girip ee, bir hani şey olarak görüyorum bunu. Düşünsene buranın içinde gezersin bununla yani.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Hoş bulduk canım. Hani tehlike olarak görüyor mu? Gördüğünüz gibi tehlike olarak görmüyor. Ötekileri tehlike olarak görüyordu ama bunu görmüyor. Herhangi bir şey olarak görmüyor. Şu an zaten parçalanması lazım. Biz niye dönüp duruyoruz böyle? Şey nerede? Ha şurada. Bu arada bu bizi yer. Burada bak, buradaki şey gözükmüyor bakın. Teleport gözükmüyor. Hah, şimdi gözüktü. Uuu. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Şunu şuradan geçirebilir miyiz? Yani teleporta sokabilir miyiz? Teleporta sokarsak ne olur? Hadi bakalım. Bir deneyelim. Denemeyeceksen böyle şeyleri. Ne yapacaksın? Dur. Neydi? Ee, bir saniye.
Bir saniye. Bize ne lazım tabii ki? Bize ne lazım? Bize tabii ki iyon kristal lazım. Hı. Bize iyon kristal lazım. Bunu yazamıyorum ya. Percy bilmem ne falan. Percy Jackson gibi. Uzun uzun diye. Şuradan bir şöyle yapalım. Seni aktif ettim güzelim. Al bunu. Bundan sonra seni kutsuyorum. Görevini iştirak et. Final portal'a acaba bununla girebilecek miyiz? Hadi bakalım. Hep bunu denemek istemiştim. <laughs> Şöyle biraz daha C yapalım. Aşağı inelim. Çarpacağız gibi. Hadi bakalım. Bunu yıkarız lan biz böyle. Bunu sokamayacağız arkadaşlar. Yok. Dar geldi delik. Bunu geri çek. Vurmayalım da yanlışlıkla şeye. <laughs> Adam bizi bölüp pörçükleyip koyarmış şuraya. O zaman şey diyebiliyor muyuz? Tamam. O zaman ne yapalım? Sub steam out çekiyor mu? Yemedi. Pardon. Şöyle bir şöyle yapayım. Hemen. Tabii onun farklı şeyi de kodu. Bebeğim. Yamuk geldi var ya. Hadi bakalım. Geçecek mi sizce? Bence olmayacak. Öbür tarafa böyle podos gideceğiz. Yemedi. Evet. İlla organik belki de olmamız lazım. Bunu da bırakalım buraya. Çöplüğe döndürdük lan. Akvaryuma oyuncak koyduk bir sürü. Şşt, yeme tamam lan bunları. Alo. Kime diyorum ben? Bak, akıllı usludur. Çocuklarını keserim bak. <laughs> Vurmuş beni. Dur bakayım. O zaman şöyle yapalım. Spawn diyelim. Prawn suit diye mi geçiyordu? Neydi?
Ha, Exosuit diye geçiyordu ya. Babam. Aynen. Cup.
Welcome aboard, Captain.
Selam canım. Hop, bununla girebiliyor muyuz? Yemedi. Çok kötü ya. Çok kötü. Alet edevatla gidelim diyorduk. Gitmiyor. Oh, düştük içine. Oo, bir de burada bak. İçine ettim. <laughs> Kötü ya. Kötü. Bunlar kötü. İşte bunlar düzelecek arkadaşlar ve sürekli oyunda güncelleme geliyor. Böyle üç megabayt, dört megabayt, bazen böyle yüz, iki yüz, elli geldi. Demin mesela hemen bunun çekiminden önce falan bir, e, elli megabaytlık bir update daha vardı. Onunla şey yaptık. Şöyle bir karşıya geçelim. Bir iki şey denemek istiyorum. Güzel olacak. E, tamam, tamam. İlk defa şeyden geçiyorum şu an. Portal'dan geçiyor. Bu kayıtta. Ondan dolayı o animasyonu yapıyor. Bu arada şeyi de görmüş olduk. Benim için de çok güzeldi. Yani arkadaşlara beni uyardıkları için teşekkür ediyorum. Ya cidden çok güzeldi. Yani harbi harbi. Final portal'dan geçtik şu anda. Bir sürü varyasyon biliyorum. Şşt bak. Alo. Yamulturum seni. Ee, ya burayı deaktif edeceğiz. Orası kesin zaten. Enerji izi algılandı. Allah Allah. Niye acaba? Bence burada şu kısım, adanın bu kısmı platforma çok uygun. Bence şurada bir yerde hop çıkabilir miyim canım? Heh, çıktı. Hani ondan mesela e, Sunbeam burada buraya inmeye çalışıyor. Ondan dolayı şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba dedim. Bir saniye, ne yapacağım? Bir saniye, şuraya bir lavukluk yapacağım. Şöyle. Nerede? Aynen. Şöyle ben seni şuraya bir yere kondurabilir miyim? Şuraya ha ha ha. Bakayım. Vallahi hava yok diyeceğim. İçeride bakın işte bakın bunların o bir susun kızlar, bir susun ya. Bir susun ya. Allah'ım çok konuşuyorsunuz ha. Mesela şöyle söyleyeyim. Bu işte içeride şey olmalar falan. Neydi onun adı? Bitki olması, su olması falan. Onlar işte en sonunda halledilecek deniyor. İnşallah hallolur. Hikayeyi bir ara bir bölümde böyle uzun uzadıya P D I'lardan falan destekli anlatmak istiyorum. Ama cidden o bayağı bir uzun iş. Ee, ona şu anda zamanım yok. Onu bir de hani bakmak lazım ona. O biraz dediğim gibi uzun iş. Ne? Nerede? Hah. Heh, şimdi bunu buraya koyduk. Bence arkadaşlar buraya bir yere yapacağız şeyi.
Çıkabilir misin yukarı? Heh. Şimdi şuraya bastığımızda burada üreteçte bakın roket çıkıyor ya. Bunu kaçış roketinin içine karşı koyacak düzgün bir yüzey olarak kullanılır. Şimdi öyle ama bence buraya yapacağız bunu. Bastım bakın, aldı malzemeleri. Bunlar bir yere gidiyor mu? Emesiller gitmiyor. Bence arkadaşlar bunu yaptıktan sonra buraya bir yere bunlar gelip falan böyle şuraya. Belki de bu inecek, burayı düzgün bir yüzey olacak. Bilmiyorum ama bence şu anda burası en düzgün yer. Hani ciddi ciddi, e, hani zaten bu hallolduktan sonra e, platform olarak sağlam bir yere basması için burası en düzgün platform. Çünkü öbür ada biliyorsunuz değişken bir şeye sahip. Hani iticiler miticiler olsa bile o adayı aşağı bastırtabilir. O ada belli bitkilerin üstünde duran yapay bir ada gibi. Hani kendiliğinden oluşmuş ama burası yere basan bir yer. Hani buranın tabanı var sonuçta. Hani bu e, bura şeye gidiyor. Aşağıya doğru gidip destek alan, aşağıda Reaper'ın olduğu bir yer. Ya buranın tabanı var bu şekilde. Uhu. Buraya gidiyoruz yani. Burada bayağı bir şey var. Aşağı giden bir hani e, dikiklik var. Sonuçta burası e, şey değil. Altı boş olan mekan değil. Hop, afiyet olsun. Ve de bende hala yeşil çıkıyor bak şu şeyler. Neydi onun adı? Kanlar. Şeye dönmedi. Ayarlarda da yok. Var mı? Seçenekler. Kan, kan, ses, ana ses, müzik yok. Çözüm, bilmiyorum, dikey, görüntü, ses. Bak kan yok. Kan yok. Kanın rengi yok. Yani normalde bu kırmızı falan çıkacak diyorlardı. Bazılarında kırmızı çıkıyor. Ben de ise yeşil çıkıyor. O ne? Daş. Ne çıktı içinden? Altın çıktı maşallah. Altını buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Olayın özü o arkadaşlar. Ve en sonunda burayı de, yani deaktif edeceğiz. Burayı e, kullanım dışında bırakacağız. Gireceğiz o odaya. O odada e, şeyi yapacağız. Neydi onun adı? E, bizi vurmayacak şekilde, buradan çıkabileceğimiz bir şekilde bir ortam oluşturacağız. Yani oyunun sonu burada olacak tahminim. Belki şeyi hani burayı deaktif ettikten sonra platformu yapmaya başlayacağız. Bir onun için malzeme falan toplayıp işte onları yapacağız belki ama ee, yani oyunun sonu burada. Belki bir gün oturur birlikte teorilerimizi işte e, şeylerimizi burada paylaşırız. Hani öyle bir kayıt yapasım var. Hani bir kayıt yapacağız ve konuşacağız size. Yani konuşacağız değil de ben kendi aklımdaki sonları ve işte hikayenin gidişini söyleyeceğim. Belki de gerçek hani elimizdeki P D I'lere göre olan Hikaye anlatırım. Onu bekleyen arkadaşlar var. Tüm full hikayeyi istiyorlar. Esasında birkaç defa böyle anlatmıştık hani olabilecek varyasyonları ama tabii üstüne eklemeler oldu. Yeni bir versiyon çekeriz. Ee, ama onun dışında e, hani ben bu bizim elimizdeki versiyonu bilmeyen arkadaşlar, bilmeyen kardeşlerimiz için anlatayım. Ee, anlattıktan sonra e, var bazı arkadaşlar mesela var şöyle şöyle olsa güzel olur, böyle böyle şey olur. Mesela benim en e, şey yaptığım, en sevdiğim sonlardan biri, ben buradan çıkacağım, gideceğim bunların ana gezegenine, bu hırtoların, bizim gemiyi vuran hırtoların ana gezegenine gideceğim. Onların hepsine bir güzel şeyi çakacağım, hastalığı çakacağım. Ondan sonra ilaç parasından zengin olacağım. Aynen. Kapitalizm düzeni. Yapacak bir şey yok. Bizim şirkette satın alacağım. Mongo, Moğolları da satın alacağım. İki şirketi birleştirip bütün galaksiyi yöneteceğim. <sighs> Ne yaparsın? Bu işler böyle. Gıcır diyor benim koltuk. Evet arkadaşlar. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Ee, yenilikleri olursa tekrar sizlerle beraber paylaşmaya devam edeceğim. Ee, kusura bakmayın, bugünlük kısa oldu. Bu arada e, beta'da survival oynar mısın diye soran var. E, hakikaten isterdim ama e, oynanmıyor kardeşim. Hani oynanmıyor. Niye oynanmıyor? Yapıyorsun bir şey. Tak bir saat sonra bir şey geliyor. Güncelleme geliyor. Tak bir şey bozuluyor. Kayıt yanıyor. Tak o oluyor. Kayıt yanıyor. Yani e, anlayacağın stabil değil. Stabil olmayınca sen seriye bağlayamıyorsun. Hani aa bunu yaptım, şunu yaptım, aa kayıt gitti, aa, sıfırdan başlayayım. Aa onu yaptım, bunu yaptım, kayıt gitti, hadi sıfırdan başlayayım. Hani e, şey bir iş değil. Hani akıl kârı bir iş değil, yapılabilecek bir iş de değil. Ondan dolayı e, yapabilirsek hani e, survival değil, survival'ı yapabilirsek normal versiyonda yapmaya devam edeceğim. Ama orada da biraz tepki aldım. İstemeyen arkadaşlar var. Hani istiyorsanız yazın bunun altına, oraya devam edeyim ama e, yenilikler geldikçe yenilikleri vermeye devam edeceğim. Survival kısmı biraz beklentide kalacak. Yeni serilerimiz başlıyor. E, Dead Space üç in çekimlerine başladık. Birinci bölüm yayınlandı. Devamı gelecek. E, Dark Striders'ın üçüncüsü geliyor. Üçüncü gelmeden önce birinci ve ikinciyi tekrar oynamak istiyorum. Ee, Türkçe oynamadıydım ben. Birinciyi oynadıydım ama çok hayal meyal hatırlıyorum. Hani eski bir oyun. Dark Strider'ı belki oynayabilirim. Ee, onu birlikte bir seriye bağlayabiliriz. Böylece tekrar bir güncellenmiş olur kafa. Yani birkaç şey daha düşünüyorum. Yeri gelince e, çıkacak arkadaşlar. Diablo'ya bir rehber e, bölüm hazırlıyorum. Yavaş yavaş onlar olacak.
Burada da bu bilgileri paylaşayım dedim sizle. Diablo üç gayet güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Ee, oynayan bir grup hani Türk var. Dünyaca çok tutulan bir oyun ama Türkiye'de bayağı bir kan kaybetmiş bir oyun. Ama e, eskimeyecek bir oyun. Benim için de eskimeyecek bir oyun. E, Fallout Shelter kıvama geliyor. Kıvamı geldiğinde seriler başlayacak. Questlere gideceğiz. Bir şeyler yapacağız. Ama şu anda elemanları eğitime soktum. O eğitimleri size izletmek istemiyorum. Ara sıra onlardan böyle kesitler vererek rehber şeklinde bazı şeyler gelecek. Evet arkadaşlar. Umarım kaydı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde incelemede ya da rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar.